Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce ankete bir bakalım. Ankette alışık olduğumuz gibi Yabani önde. Hız kesmeden sonuçlara başlayacak olursak, aile dizisi reytingleri görüldüğü gibi dizi totalde 3.33 ile 11. sırada yer alırken diğer gruplarda 5.12 ve 5.22 reytinglerle zirvede yer alıyor. Dizi AB ve ABC1'de iyi bir artış yakaladığını görüyoruz. Dizi açısından zaten yavaş yavaş son bölümlerle geldik. Dizi 5 bölüm sonra finale gidecek. 3 Kız Kardeş'in de oranları görüldüğü gibi dizi yine totalde 4 bandı üzerinde görüyoruz. 4.25 reytingle 6. sırada yer alırken diğer gruplarda reytinglerinde düşüş olduğunu görüyoruz. Dizi açısından durağan bir hafta geçmiş. Geçtiğimiz hafta 4 bandı üzerine artmıştı. Bu hafta da 4 band üzerinde kalmaya devam ettiğini görüyoruz. Ben Bu Cihana Sığmazam reytinglerde görüldüğü gibi dizi geçtiğimiz hafta total grubunda 5.50 bantlarındaydı yaklaşık, bu hafta ise 5.07 total, 3.29 AB, 4.02 reyting ABC1'de elde etmiş. Önceki haftaya göre tüm gruplarda düşüşler yaşadığını görüyoruz. Dizi düşüşler yaşasa da yine de oranlarını koruduğunu söyleyebiliriz. Yabani reytinglerde görüldüğü gibi Yabani totalde ikinci sırada yer alıyor 5.52 reytingle. Diğer gruplarda 3.69 ve 5.14'te oran elde etmiş. Dizi geçtiğimiz hafta total ve ABC1'de zirvede yer alırken şimdi de iki grupta ikinci sırada yer alıyor. AB ve ABC reytinglerini arttırsa da totalde ufak bir düşüş yaşamış.
MasterChef'te görüldüğü gibi 3.73 total, 184 AB, 4.73 reyting ABC1'de elde etmiş. Program son günlerine yaklaştıkça biraz düşüş içerisinde önceki haftalarına göre, bakalım devamı nasıl olacak. Esaret reytinglerde görüldüğü gibi Esaret haftayı 1.90'larla açmıştı. Bugün ise 1.87 reytingle totalde 21. sırada yer alıyor. Genel reytinglerini elde ettiğini söyleyebiliriz. Bakalım haftanın devamı nasıl olacak. Kan Çiçekleri ise geçtiğimiz haftaya 0.70'lerle başlamıştı. Bugün ise bir yükseliş yaşamış ve 0.81'e çıktığını görüyoruz. Dizi açısından alışık olduğumuz oranlar. Bakalım bu hafta bir banda oranlar gelecek mi? Genel olarak bakacak olursak Yabani total grubundaki zirveyi kaybetti. Ayrıca ABC1'de de kaybetmişti. Ben Bu Cihana Sığmazam'sa düşüş içerisinde. 3 Kız Kardeş ise 4 bandındaki yerini korumuş. Aile artışlar yaşamış ve AB grubunda zirveyi aldığını görüyoruz. Genel olarak reytinglerde bir düşüş söz konusu. Dünkü olaylı maç etkilemiş olabilir diye düşünüyorum. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.